Merhaba. Kayseri'de öğretmen Yüksel Yalçınkaya'nın kendisi hakkında verilen mahkumiyet kararını AİHM'e taşıdığını ve AİHM'in 3 ayrı maddeden ihlal kararı verdiğini biliyoruz. Bunları çok konuştuk şimdiye kadar. AİHM'in bu kararından sonra söz konusu mahkumiyet kararını veren Ağır Ceza Mahkemesi davayı tekrar görüşmeye başladı ve duruşma dün yapıldı. Çok sayıda avukatın katılımıyla yapılan duruşmada neler yaşandığını katılan, salona girebilen ve giremeyen avukatların imzaladığı tutanağı paylaşarak evvela bir aktaralım. Tutanakta deniyor ki AİHM'in hak ihlali kararı sonrası yeniden yargılamada ilk duruşması yapılan öğretmen Yüksel Yalçınkaya'nın duruşmasını izlemek için çok sayıda hukukçu ve ilgili duruşma saati öncesinde hazır bulundu. Duruşma öncesi yoğun güvenlik önlemi alındığı görüldü. Duruşmaların saat 9.05 itibariyle başlayacak olduğu listelendiği halde mübaşir duruşmaların saat 10'da başlayacağını ve Yalçınkaya duruşmasının ikinci duruşma, listede ikinci sıra olduğunu duyurdu. Bu nedenle kalabalık bir ölçüde dağıldı. Saat 9.30 sıralarında duruşma salonu kapısı birden açıldı ve ilgililer içeri çağrıldı. İçeride izleyiciler için ayrılan 14 koltuk hızlıca doldu ve çok sayıda meslektaş ve izleyici dışarıda kaldı. Mahkeme heyeti başkanı kolluk gücüne sert ve yüksek tonla birkaç kez bağırarak talimat verdi ve ayakta kimse kalmasın, boşaltın, boşaltın, çıkardın demedim mi şeklinde bağırarak talimatlarını sürdürdü. Duruşma salonu kapısı içeriden mübaşir tarafından kilitlenerek kapatıldı ve duruşma esnasında heyet başkanı sert tavrını devam ettirdi. Dışarıda kalan çok sayıda meslektaş defalarca kapıya vurdu. Ancak içeri alınmadılar. Bu esnada koridorda kolluk tarafından ayrı bir bariyer oluşturuldu ve meslektaşlar dışındaki kalabalık koridorun ilerisine yönlendirildi. Tanık içeri alınacakken kapı çok az aralandı ve tanık dışında kimsenin salona girmemesi kolluk ve mübaşir tarafından sağlandı. Meslektaşlar kapıya vurmaya devam ettiler ancak içeri alınmadılar. Avukat Kemal Uçar, tanık içeri alınırken Yalçınkaya'nın aile fertlerinin dahi dışarıda kaldığını belirtti. Ancak kolluk kesin talimat olduğunu söyleyerek kimseyi içeri almadı. Bu esnada Yalçınkaya'nın kızı koridorda salona giremediği için ağladı.
Duruşma 12 Eylül 2024 tarihine ertelenip kapı çıkışlar için açılınca avukat Zülküf Arslan içeri girerek "Başkan, bu yaptığınız hukuksuzdur. Aleniyet ilkesine aykırıdır. Kayseri Barosu avukatı olarak kendi adliyemde duruşma salonuna kolluk tarafından alınmadım. Bu açık bir hukuksuzluktur" dedi. Duruşma salonundan ayrılırken ve koridorlarda kolluk sürekli eşlik etti. İşbu tutanak 2 Nisan 2024 tarihinde salon içine girebilen ve dışarıda kalan avukatlar tarafından birlikte imza altına alınmıştır. İmzalayan isimlere baktığımız zaman Levent Mazalı Güney, Kemal Uçar, Cahit Çiftçi, Cengiz Yılmaz, Hatice Yıldız, Günal Kurşun, Zülküf Arslan, Beytullah Öztürk, Müslüm Akçin, Ayşegül Nur Aktan, Sibel Kalabalık, Ozan Akman isimlerini görüyoruz. Şimdi bu tablo aktarılan yaşananlar nasıl bir halet ruhiye içerisinde ilk duruşmanın gerçekleştiğini ve mahkemenin psikolojisini önemli ölçüde yansıtıyor. Tedirgin, ürkek bir ve sinirli bir psikoloji diyebiliriz buna. Ve bu noktada böyle bir halet ruhiyenin niçin yaşandığını da gayet iyi aslında anlayabiliyoruz. Çünkü yaptıklarının hukuksuzluk olduğunu onlar da biliyorlar, farkındalar. Ama bir geri adım atma cesaretini de samimiyetini de gösteremiyorlar ve zaman kazanmaya oynuyorlar. Ve burada aslında söylenmesi gereken şeyi ihraç hakimlerden Hakim Nevin rumuzuyla sosyal medya paylaşımları yapan bir hakime hanım yazmış. Diyor ki orada duruşmanın, mahkemenin 12 Eylül'e ertelendiğini duyurmuş ve dosya üzerinden dahi verilebilecek beraat kararı için duruşmayı 6 ay ertelemek ayrı bir hukuksuzluk. AİHM kararları bağlayıcıdır. Hukukun gereğine karşı bu direnç ne zaman bitecek? Şimdi yine duruşmayı izleyen Levent Bey ile Hatice Hanım'ın izlenimleri de aynı yönde. Mahkeme heyeti son derece gergindi ve bu gerginlik içerisinde söz konusu kararı alıp işte artık ne yazışmalar yapacaklarsa artı Yalçınkaya'nın yurt dışı yasağının da devamına karar vermek suretiyle son derece mantıksız, son derece hukuksuz, son derece abes bir karara imza atmış oldular. Şimdi bununla ilgili tabii tartışmalar devam edecektir. Bununla ilgili değerlendirmeler devam edecektir. Ama söylenecek şey şudur. Nevin Hanım'ın da ifade ettiği gibi dosya üzerinden Hızlıca verilebilecek olan bir kararın 6 ay sonrasına ertelenmesi tamamen oyalama ve zaman kazanma hesabına matuf bir niyetin tezahürü. Ama şunu ifade edelim. AİHM kararları bağlayıcıdır. AİHM kararlarına karşı direnmek söz konusu olamaz. Bunu çok sayıda hukukçu, bilirkişi sıfatıyla da bu dava için ifade ettiler. Ayrıca AİHM kararlarının benzer bütün davalar için geçerli olduğunu ve bağlayıcı olduğunu vurguladılar. Altını çizerek ifade ettiler. Onun için mahkemelerin hala böyle bir zaman kazanma hesabıyla işin oyalama cihetine gitmeleri ve Kayseri'deki davaya bakan Ağır Ceza Mahkemesi'nin de aynı yola başvurması olacak şey değil. Bu tavır sürdürülemez. Bu tavır ila nihaya devam ettirilemez. 6 aylık bir erteleme de hukuksuzdur ve bu hukuksuzluğun mutlaka çok yoğun bir şekilde tepki alması beklenmelidir. Ve Türkiye böyle bir anlayışla hukuk anlamında ileri gitmesi mümkün değildir. Hukukun tıkanıklığını aşabilmesi mümkün değildir. Dolayısıyla siyasi iradenin de özellikle 31 Mart seçimlerinden sonra durumu süratle yeniden değerlendirip bu istikamette Adalet Bakanlığı başta olmak üzere bir inisiyatif alması olumlu yönde gerekir. Her ne kadar Adalet Bakanı tamamen siyasete endeksli bir gündem takip etmiş olsa da asli vazifesini bırakıp esas vazifesine dönmeli ve AİHM kararının gereğinin yerine getirilmesi noktasında dediğimiz gibi inisiyatif almalıdır.